Devam ediyoruz ve bugün İspanya'da olacağız. İkinci yarışta <laughs> İspanya'dayız. Bu yarış öncesinde gördüğünüz gibi şampiyona lideri olarak gidiyoruz İspanya'ya. İlk yarışı çok ilginç bir şekilde kazanmıştık. Takımlarda da markalarda da ikinciyiz. Şu anda ve galiba oyundan bir şey gelmişti, mesaj gelmişti oyun içinde. Sürücülerin overall, yani reytinglerinde bir şeyler düzenlendi dedi ama pek bir değişiklik göremedim. Acaba odaklanmaları ile ilgili mi diye düşündüm. Onun için de bir daha önceki videolara bakmam lazım. Herhalde o yüzdendir. Çünkü çok fazla bir değişiklik göremedim. Neyse. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen ilk önce antrenman turları sonuçlarına, sonra da sıralama turlarına geçelim. Arkadaşlar, burada biraz videoyu böleceğim çünkü size bir kanal tanıtmak istiyorum. Cavit Yiğit Güneş YouTube kanalı ki zaten eski Among Us videolarımdan da tanıyorsunuz kendini büyük ihtimalle eğer izlediyseniz. Kendisi gitar ve müzik videoları çekiyor. Eğer gitar ve müzikle ilgileniyorsanız gerçekten YouTube kanalına bakmanızı öneririm. Kanalın linki açıklamada var ve yine benim ana sayfamda önerilen kanallarımda da var. Oradan YouTube kanalına bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen videoya geri dönelim. Bence fena değil.
However, we'll be back shortly for more Formula One action.
Yani daha iyi olabilir belki ama fena değil gerçekten. Sıralamalarda da böyle bir sıra alabilirsek gerçekten süper olur bizim için. Gerçi tabi arkamızda Tsunoda, Giovinazzi, Gasly, Stroll, Mick Schumacher, Latifi belki bizden daha sert hamurlarla turlamışlar. O yüzden bunlar sıralama turundaki sıralarımız olmayabilir. Ama olsun. Neyse. Şimdi hemen sıralama turlarına geçiyoruz. Sonunda hadi be, 17. Takım arkadaşımızdan 0.9 daha yavaşız. Gerçekten çok kötü. Elendik. Yapacak bir şey yok. Son anda elendik.
Neyse, tamam, hemen yarışa geçelim.
Valtteri Bottas lines up on pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Şimdi grid'e bakacağız. Pole'de Bottas, yanında Hamilton var.
As we continue through the rest of the grid today, we have Verstappen, Norris, Daniel Ricciardo and Leclerc, Fernando Alonso, Sainz, Zhou and Lance Stroll, Vettel, Gasly, Yuki Tsunoda and Ocon, Perez, the rookie, Antonio Giovinazzi and George Russell, Ilott, Mazepin, Latifi and Mick Schumacher.
Mercedesler 1-2 kalmaya devam ediyor. Verstappen, Norris 3-4, Ricciardo, Leclerc 5-6, Alonso, Sainz 7-8, Guanyu Lance, Lance Stroll, ilk 10, Vettel, Gasly, Tsunoda, Ocon, Perez, Lewis, Giovinazzi, Russell, Ilott, Mazepin, Latifi ve Mick Schumacher.
It's almost
Mick Schumacher 10 sıra grid cezası almış, en kötü.
After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going.
Şimdi bu yarışta ben çift pit stop denemek istiyorum. Şöyle bakacağım. İlk 10 dışı herkes medium. Herkes tek pit stop'a gidecek. Ön taraftakiler çift pit stop'a gidecek. Ama çift pit stop daha avantajlı. Yani lastik gücü açısından 7 tur soft gittikten sonra 2 tane 13 tur medium gideceğiz. Evet, bence böyle yapalım. Hatta medium medium soft yapsak. Şöyle yapsak daha kötü olur diyor. O zaman soft, medium, medium. Ama bir şey diyeyim mi? Medium medium soft yapalım. Şunu bir hard, şu soft. Şöyle. En azından stratejiyi değiştirebilme şansımız da olur.
Yarışın gidişatına göre bakarız. Tamam. Her şey hazır. Hemen yarışa başlayalım. Kırmızı ışıklar yanıyor. Takım arkadaşımızın arkasından İspanya'da yarışa start veriyoruz. İyi bir start aldık şimdi. Yer arıyoruz kendimize. İç tarafta bir yer bulduk. Ocon'la temas etmişiz. Oyun öyle söyledi. Mücadele veriyordu. Orada ekstra fren yapmasak Stroll'u arkadan geçirecekti. İlk turu bitiriyoruz. 11. sırada. Ön tarafta Leclerc, Verstappen gibi isimler pistte. Böylece ilk ona girmiş olduk da Gasly ne kadar hızlı yaklaşıyor görebilirsiniz. Çünkü ön tarafla aynı şeyi yaparsak bir şey değişmemiş olur. Ön tarafta pitler var.
Okay, you're in the top 10.
Softlar pite geldi ve 4. sırayı aldık. Ön tarafta pitler devam ediyor.
The gap to the car ahead is 10.3 seconds.
Yalnız sıkıntı Williams'ta değil. Guanzhou'da mı? Evet, Guanzhou. Motoru patlıyor. Tarafta Vettel pitte şu anda. Biz de onu takip ettik. Gasly, Perez.
Sergio is in for his stop.
Perez yazık oldu biraz sana ama.
Aynı anda pit almaları da.
Go, go, go. You'll be racing on the exit. Go, go now. That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Bir şey diyeyim mi? Zar zor geçtik. Ama 9. çıkıyoruz pitten. Pitten 9. sırada çıkıyoruz. Ve hard lastik mi? Max? Ön kanat mı kırdın? Ne yaptı Max? Hayır, medium'dan hard'a geçmiş. Bu nasıl bir strateji? Red Bull. Yani o yüzden Red Bull belki batırmış olabilir geri kalan tek arabasını Guanjia'nın. Ön tarafta pitler var. Hadi bari Alonso, o da olmadı. Alonso'yu bile geçemeyiz. Bu arada Vettel lider şu anda. Sarı bayraklar var. Arka tarafta Perez. Değil mi?
Stop the car. Stop at pit exit. Just pull over to the side.
İki yarışta 2 DNF olur mu ya? Checo. Tam bir fiyaskoyla başladı. Vettel'in hemen dibindeler.
Right, some information on Ricciardo. They have some kind of mechanical problem.
Aha. Daniel Ricciardo çok ileride ama
The gap to the car ahead is 17.5 seconds.
Şu an tek Ricciardo'yu geçebilme imkanımız ya tur başına 10 saniye kaybedecek ya da yarış dışı kalacak. İkisinden biri olmadığı sürece onu geçemeyiz.
There's 3 laps of fuel remaining.
Yok, Ricciardo'yu geçmemiz imkansız.
Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around now.
%41 sol ön, %34 sağ öndü galiba. Son 2 tur. Arka lastikler hala %20'de.
Our gap to the car in front is 18.6 seconds.
Şimdi şöyle yapalım. 400 daha gitti. Ne arızası? Şasi. İnanılmaz ya. Gerçekten. Bu kadar saçma bir şekilde yarışın gitmesi.
Yani şöyle bir şey olabilir mi ya? 2 DNF, DNF, DNF başladı adam ya. DNF, DNF ya. Gerçekten kötü. Neyse, şu sponsorları hemen tekrar yapalım. Tamam. Şimdi güncelleme yapalım. Şuradan bir güncelleme. Şasiye de bir güncelleme yapalım. Yüzde. Tamam. Bakü'ye gelsin. Zaten şu an Monaco'da güç ünitesi pek önemli değil. Şimdi devam edelim. Takım arkadaşımızın odaklanması 64'e düşmüş. Normal, gerçekten düşerdi büyük ihtimalle.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.
Devam ediyoruz ve güç ünitesi tarafındaki güncellememiz geldi Monaco Grand Prix'sine.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
Burada Rotor Speed güncellemesi geldi. 6 gün sonra da bunlar geliyor. Şu an AlphaTauri'den uzaklaşıp Ferrari'ye yaklaştık araba performansında. Tamam, hemen röportaja gidip gelelim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Çıkartalım şasi departmanına. Ve burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.